Çocuklar merhaba. Ee, bugün size Türkçe dersi konusu göndereceğim. Ama öncelikle size birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ee, annelerinizden şöyle bir şey duymu-, duyuyorum. Ee, ders çalışmak istemiyormuşsunuz, ödev yapmak istemiyormuşsunuz. Ee, çocuklar, şu an biz bir tatilde değiliz. Şu an normal şartlar altında olsaydık, hastalık, e, olmasaydı, salgın olmasaydı hepimiz okullarımızda derslerimizi yapıyor, hatta sınavımızda oluyor olacaktık. Şu anda evlerimizde bulunuyor olmamız zaruri ve mecburi bir durum. Bunu bir tatil değil, bunu bir kere unutmayın. Biz okulumuza tekrar döneceğiz. Bu konuları tekrar telafi edeceğiz. Yüz yüze ders işleyeceğiz. Sınav yapacağız, sınavlarımızda olacağız ve karne alacağız. Karne notu vereceğim. O yüzden şöyle bir kendinize gelin, silkelenin, şu an tatilde olmadığınızı bir hatırlayın. Ve lütfen benim gönderdiklerime, derslerinize güzelce çalışın. Test kitaplarından da ödev göndereceğim size. Onları da düzenli bir şekilde yapın. Acele etmenize gerek yok. Çok sıkılmanızı istemiyorum. Üst üste değil, vermeyeceğim ödevleri. Ama en azından her gün günlük olarak yapmanızı istiyorum. Evet, bugünkü konumuz hikaye unsurları, Türkçe konusu. Hikaye, yaşanmış ya da yaşanabilir olayların sözlü veya yazılı olarak kısaca anlatılmasıdır. Biliyorsunuz bunu. Bir öyküde yaşanan olaylar genellikle bir kişinin başından belli bir zaman aralığında ve belli yerlerde geçer. Öykünün ana kahramanının dışında başka kahramanlar da olabilir. Bu kahramanlara biz yardımcı kahramanlar diyorduk. Okuduğumuz öykülerde hikaye unsurlarının neler olduğunu anlamak için şöyle maddelendirdim sizin için. Öykünün baş kahramanı ve yardımcı kahramanları, öyküde geçen olaylar, olayların geçtiği yerler, olayların yaşandığı zaman veya zaman aralığı öykünün unsurlarını oluşturuyor. Bunları unutmuyoruz. Peki biz bu hikaye unsurlarını nasıl belirliyoruz ve nasıl buluyoruz bir hikayede? Öncelikle okuduğumuz hikayenin veya öykünün unsurlarını bulmak için bazı sorular soruyoruz mutlaka. Ne gibi sorular? Mesela öyküde geçen olay, olaylar nelerdir? Olaylar kimin başından geçiyor? Olaylar nerede, nerelerde geçiyor? Ve olaylar ne zaman gerçekleşiyor? Bu sorulara cevap verdiğimiz zaman okuduğumuz öykünün, e, hikaye unsurlarını belirlemiş oluyoruz rahatlıkla. Aslında bunlar bir nevi beş N, beş N bir K sorularına da benziyor. Onları cevapladığınız zaman hikayenin tüm unsurlarına ulaşmış oluyorsunuz. Örnek, örnek olarak kısa bir hikaye yazdım size, ee, ve soruları var. Beraber onu yapalım. Aysel çok mutluydu çünkü bugün doğum günüydü. Evlerinde bir kutlama yapacaklardı.
Babası ona çok güzel hediyeler almıştı. Aysel paketlerden birini heyecanla açtı. İçinden çok güzel bir bebek çıktı. Bu kadar hikayemiz. Soruları var dört tane. Öyküdeki olay nedir? Öyküye göre kimin doğum günüdür? Doğum günü kutlaması nerede yapılacak? Kutlama ne zaman yapılacak? Bu soruları ve bu notları Türkçe defterinize geçirdikten sonra cevaplarsanız çok sevinirim çocuklar. Ee, zaten bu soruları cevapladığımız zaman bu kısa öykünün, hikayenin unsurlarını da bulmuş olacağız. Hepinizi öpüyorum. Dikkatli olun, kendinize iyi bakın. Güzelce derslerinizi çalışın.